Şimdi biz bazen hastalarımıza bazen sorar da özellikle insanların bilgisi arttıkça oluşma riski biraz daha fazladır. Yani kadınlarda olmuyor demek değildir. Kadınlarda da fazla olur ama erkeklerde biraz daha fazladır.
Evet. Yaş olarak hocam belli bir
Bazen böbrek taşlar işte böbreğin içinden, böbrek şurada hastanın yan tarafında. Böbreğin içinden olabildiği gibi şurada herhangi bir taş bu böbrek kanalının içinde herhangi bir yer tıkamaya sebep olur. Zaman içinde bu taş burada kaldığı zaman eğer taşı belli bir süre içinde alınmazsa bu sefer böbrek çürümeye başlar.
Üriner sistem taş hastalığı önemli, yaygın görülen bir halk sağlığı sorunu diyelim. Toplumda yaklaşık %2 ile %20 arasında şehirden şehire, ülkeden ülkeye değişmekle birlikte yaygın görülen bir problem. Özellikle sıcak iklimlerde daha fazla görülür. Özellikle bizim güney taraflarında, ülkemizin güney taraflarında daha fazla olmakla birlikte Elazığ'da sıcak sayılan bir şehir olduğu için taş hastalığı fazla görülür. Daha soğuk bölgelerimizde, Erzurum gibi, Kars gibi şehirlerimizde daha nadir görülür ama yine de her şehirde fazlaca görülen bir sağlık sorunu. Üriner sistem taş hastalığında biz tedavi olarak ne yapıyoruz, tanı olarak ne yapıyoruz? Onlardan biraz kısaca bahsedelim. Tanı olarak günümüzde çok yaygın bir şekilde, basit bir şekilde her yerde bulunan basit bir ultrasonografi cihazıyla tanı koymak mümkün. Ama daha da netleştirmek için bir ilaçsız tomografi çekiyoruz. Bunda bir tanısını konulduktan sonra çeşitli tedavi yöntemleri var. Günümüzde artık teknolojiler de geliştikçe bu teknolojinin gelişmesi sağlıkta da biz bunları kullanmaya başladık. Özellikle mesela lazer tedavileri günümüzde yaygın olarak kullanılmaktadır. Özellikle böbrek taşlarında. Ne yapıyoruz? İdrar çıkış deliğinden ince bir lazer probuyla girilip böbrek kanalındaki olan taşlar kırılıp büyük olan parçalar alınıyor. Ufak parçalar da hastalarımız kum halinde kendileri döküyorlar. Başka ne tedavilerimiz var? Dışarıdan şok dalga tedavilerimiz var. Onları uyguluyoruz. Açık çok fazla kullanmadığımız, son çare bazen nadiren de yapmak zorunda kaldığımız açık ameliyatlarla da taşları tedavi etme yoluna gidiyoruz. Bu dediğim tedavilerin hepsi kliniğimizde mevcut. Hepsini hastanın durumuna göre, taşların yerine göre uyguluyoruz. Taşlar şöyle, böbrek taşları her yaşta görülebilir. Doğuştan ölüme kadar her yaşta görülebilir. Ancak çocuk yaş grubunda daha azdır. Erişkin yaş grubunda daha fazla olmakla birlikte ama tüm yaş gruplarında görülebilir. Erkek cinsiyete biraz daha fazla. Kadınlar da bu yönde biraz daha şanslılar. Ama bütün olarak baktığınız zaman her yaşta ve her cinsiyete görülebilir. Böbrek taşları size de belki hastalarımızda çevrelerinde görmüşlerdir. Kendileri de görmese de yakınlarında görmüşlerdir. Hastalar böbrek taşları böbreğin içindeyken çok ağrı sancı yapmaz ama kanala düştüğü zaman çok şiddetli ağrılar olur. Hastaları kıvrandırarak bir sağlık merkezine başvurma ihtiyacı hissederler doğal olarak.
Acil servislere genellikle öncelikle gelinmiş olur. Ya da hastalar dert bilinçliyse direkt üroloji kliniğine gelmiş olur, üroloji servisine gelmiş olur. Biz hastalara basit bir ultrason cihazı, bazen işte tomografi cihazıyla tanı konulduktan sonra öncelikle ağrıyı kesme yoluna gidiyoruz. Hastayı bir rahatlatmak lazım. Çeşitli ilaçlarımız vardır. O ilaçlarımızı yaptıktan sonra hastamız genel itibariyle ağrıları rahatlar. Daha sonra kalıcı tedavi yoluna gidiyoruz. Taşlar her mevsimde görülür. Fakat konuşmamızın başında bahsettiğim gibi taşlar özellikle sıcak iklimlerde yaz döneminde oluşması biraz daha fazla. Yani taş yaz döneminde oluşmuş olabilir ama taş oluşur oluşmaz hemen ağrı yapmıyor. Belli bir büyüklüğe geldikten sonra taş yaz döneminde oluşmuştur ama bu sonbaharda, kışın ağrı yapabilir. Ama yaz döneminde taşın oluşma ihtimali biraz daha yüksektir. Daha önce bir kere taş üreten bir insanda tekrardan vücuda yeniden bir taş üretme ihtimali yaklaşık %50 kadardır. Yani %50'ye kadar hastalara tekrardan ömrü boyunca yeniden bir taş oluşma ihtimali vardır. Bu 5 yıl içinde yaklaşık %10 civarındadır. Yani bugün bir taş düşen ya da taş oluşan bir hasta önümüzdeki 5 yıl içinde hastaların bu %10 ile 20 kadar bir kısmında yeniden tekrardan taş oluşabilir. Ömrünün sonuna kadar bu hastaların tekrardan taş oluşma ihtimali yaklaşık %50 civarındadır. O yüzden bu hastaların belli aralıklarla takip edilmesinde fayda var. Eskiden tabii böyle endoskopik ameliyatlar, kapalı ameliyatlar, lazer yöntemleri yoktu. Eskiden bütün taş ameliyatları açık ameliyatlarla yapılırdı. Hastaların işte şöyle karnı kesilirdi. Görmüşsünüz, yani özellikle kadınlar için çok şık olmayan bir görüntü oluşturur. Şimdi günümüzde artık açık ameliyatlar neredeyse yok denilecek durumda. Genelde yaptığımız şey şu: İdrar yolunda, idrar çıkışı deliğinden ince bir lazer probuyla girilip o böbrek kanalındaki taşlar, böbreğin içindeki taşlara ulaşıp basit bir şekilde kırma imkanımız vardır. Hasta aynı şekilde de aynı gün taburcu olabilir.
Bir anlamı kalmamış olur. Böbreğin tamamını alma yoluna gidiyoruz ya da öyle bırakıp takip ediyoruz.
O zaman erken gelmek çok önem arz eden bir şey.
Erken gelmek önemli.